Eskiden rahmetli Deniz Arman yaşasaydı şu görüntünün analizini çok güzel yapardı. Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı Enes Eminoğlu. Beyefendi Bilecik'e gidiyor. Bilecik'te protokol görevlileri tarafından karşılanıyor. Yani sadece görüntüyü izleyin. Ya bu kadar mı komik olur? Mesele burada. Şimdi bunu şöyle yapmışlar. Protokolde cübbeli bir adamın ne işi var? Elinde baston. İşte bilmem ne hocaymış, meşhur bir tarikatın. Belli ki Gençlik ve Spor Bakanlığı, tarikatlar, yurtlar bilmem ne. Hiç oraya girmiyorum. Şimdi görüntünün analizi diye bir şey var. Bayılıyorum. Baba burada yürüyor. Şimdi <laughs> karşılıyorlar. Ee, karşılama görüntülerinde işte o cübbeli elini sıkıyor. Vay, cübbelinin protokolde ne işi var? Ben hiç oraya takılmıyorum. Şimdi bu üçüncü elini sıktığı adam, ne olur dikkatli bakın. Kafayı öne eğiyor. Böyle kısa boylu. E, ceket de büyük gelmiş. Sol kol uzun. Burada sol kol. Şimdi araya sürekli yama yapıyor. Koşarak önünden gidiyor. Efendim böyle geçin, böyle geçin. Tam Türk filmi. Yani o kadar güzel bir Türkiye fotoğrafı ki. Şimdi o Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı cübbelinin elini sıkmaktan rahatsız. Ulan bu nereden çıktı diye bakıyor. Yürümeye devam ediyor. O kısa boylu sürekli önden gidip yer gösteriyor. Yani efendim şöyle böyle. Ya hakikaten bazı böyle filmler vardır. Yani Türkiye fotoğrafı arkadaş. Bu arada mesele burada, size yemin ediyorum. Yok bu AK Partiliymiş. Yok. Türkiye bu abi. Bu. Baba orada artık ya bir şekilde yama yapmaya çalışıyor. Resme girmeye çalışıyor yandan yandan. Orada kızlar karşılıyorlar. Ay bakanımız gelmiş, hoş geldiniz falan filan. Nereye geçiyoruz falan diyor. <laughs> Ya hakikaten bir yandan da hani bu kadar iğrençlikler olmasa çok eğlenceli ülke. Hakikaten eğlenceli ülke ya. Ben ya bu bu tam Türkiye işte. Bu komedi. Ya burada bir sosyolojik analiz yaparsın, burada siyasal bir analiz yaparsın, burada ekonomik bir analiz yaparsın, burada bir Türkiye fotoğrafı analizi yaparsın. O bakışlar, o yürüyüşler, o önden buyurun efendim nereye geçiyoruz <laughs> falan. Tam Cem Yılmaz'lık.